Arkadaşlar merhaba. Isıtıcı bozuldu. Bir tane yeni ısıtıcı sipariş etmiştim ben de dün. Bugün de hemen elime geldi. Onu göstereyim dedim bir. Atakan Akvaryum'dan sipariş ettim. Biraz da yakın olduğumuz için aynı şehirdeyiz ve ilçeler de yakın. Onlar Avcılar'da, ben Esenyurt'ta. Aynı ertesi gün şeye vermişler. Ben akşam sipariş ettim. Sabah kargoya vermişler. Akşamüstü de bana geldi. Aynı gün teslimat yaptılar. Bu ısıtıcıyı tavsiye ederim. O yüzden göstermek istedim. Önceki ısıtıcımın aynısını aldım. Memnundum çünkü. Arkadaşlar ısıtıcı bu. Şu Tetra H T üç yüz. Gayet memnunum ben bundan ama ee, beş yıl falan kullandım. Daha uzun süre kullananlar varmış. Adam diyor ki on yıl kullandım diyor. Anca bozuldu diyor. Ben henüz hiçbir şeyi on yıl kullanamadım daha. beş yıl kullandım. Ama gayet sorunsuz kullandım. Son zamanlarda bir temassızlık yaptı, bir şey yaptı. Kablodan mıydı yoksa makineden mıydı? Çok anlayamadım. Risk almak istemedim. O yüzden attım çöpe. Herhangi bir şey, sıkıntıya mahal vermeyelim diye. Ee, aldım yine aynısını ama şurada bir değişiklik var. Öncekinde böyle bir şey yoktu. Şu şeyi de yazmıyordu. On off falan da yazmıyordu. On yazıyor orada. Off, off yazmıyor gerçi. Işık buradan yanacak. Işık yine bu taraftan yanıyordu ama on yazmıyordu. Şurada bir ayarlama mekanizması var. Gayet kolay. Şu şekilde çeviriyorsunuz. Hangisinin üstüne gelmesini istiyorsanız. Şöyle yirmi, yirmi beş. Mesela ben herhalde bunu bir e, şu, şu noktalarda mesela yirmi ikiden sonra yirmi üç, şu diğer nokta yirmi dört, e, sonra zaten yirmi beş geliyor. O noktaların her biri rakam yani. Şöyle ben yirmi dörtte falan tutacağım. Şöyle. Şu şekilde tutacağım. Zaten yaz geliyor.
Bu otomatik şey, e, bir ısıtıcı. Termostatı var içinde. Yani istediğiniz şeye, kıvama geldiği zaman su kendi kendini durduruyor. Yani yazın fişten çekmenize gerek yok. Ben hiç çekmiyorum. E, zaten su işte ben yirmi dörde ayarladım şimdi. Zaten su işte yirmi dört veya üstündeyse ısıtıcı hiçbir zaman devreye girmiyor. Eğer bozuk değilse. Yani o yüzden e, aa, şeyi yok bunun. Ulan az daha unuttuk ha. Öncekinin vantusu bozulmuştu ya, ben normal böyle kayanın arkasına sabitliyordum, oraya koyuyordum. O yüzden yenisinde hiç vantus aklıma gelmedi. Kutudaymış, atacaktım az daha. Ha, bu şekilde arkadaşlar gayet güzel. Ve bunun bir avantajı da mesela bazı ısıtıcıları hani diyorlar ki işte boğazına kadar, e, şey yapın, e, suya batırın, işte burası dışarıda kalsın falan filan. Mesela bunda öyle bir şey yok mesela. E, yani adam diyor ki tamamen suyun içine batır diyor. Yani o da bir şey, e, kullanıcı için kolaylık, bir avantaj. Aman suyun içine battı mı, batmadı mı, ne, ne olacak falan filan derdinden kurtuluyorsunuz. Hepsini suyun içine batırabiliyorsunuz. Şurada da göstereyim bu. Şurada zaten şeyleri yazıyor. H T yirmi beş mesela işte o kaç on ile yirmi beş litre arası için şey ne, iyidir diyor. Ben H T üç yüzü aldım. Benim akvaryum iki yüz litre ama aldım yine de. Yarın öbür gün büyütme niyetim var zaten. Daha rahat rahat şey yapsın. H T iki yüz de olurdu aslında bana. H T üç yüzü ben yine kullanıyordum. Yine aynısını kullanacağım. O şekilde bunlar da şeyler neydi, modelleri ve kaç litre suyu, e, neydi, ısıtabilecekleri. Arkadaşlar dediğim gibi beş yıl sorunsuz kullandım. beş yılın sonunda bir sıkıntı çıkardı. Belki siz daha uzun süre kullanmışsınızdır. Camı da çok kalın. Herhalde iki milimetre bir cam varmış. Çok güzel. Yani hani benim akvaryum zaten ya bol kayalıklı, kayaya çarpıyor, kaya buna çarpıyor falan. Hiçbir kırılma falan yaşamadım. Gayet tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu göstermek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şöyle arkadaşlar akvaryuma koydum. Zaten su soğuk olduğu için ısıtıcım yoktu yedekte. Ee, ve yirmi dört dereceye ayarladım. Hemen ışığını yaktı. Şu an suyu ısıtmaya çalışıyor. Ee, yani suyu ısıttığı zaman ışığı kapanıyor. Sonra su tekrardan soğuduğu zaman ve ısıtıcı çalışmaya başladığı zaman tekrardan bunun ışığı yanıyor, bilginiz olsun. Onu da bir göstereyim dedim. Şu şekilde, hatta ışığı yanınca şey belli oluyor mu? Yine belli oluyor, aynen. Gayet güzel. yüz altmış dokuz liraya aldım. yüz seksene de var, iki yüze de var. Yani kim neye tutturursa koymuş.
Yani işte özelyem nokta com'da yüz yetmiş liraydı. Atakan Akvaryum'da yüz altmış dokuz liraydı. Atakan Akvaryum biraz daha hızlı gönderecek. Aynı şehirdeyiz diye onlardan aldım. Gayet güzel yani, tavsiye ederim.